Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Blender'dan örümcek yapmayı göstereceğim. İlk olarak ücretsiz fotoğraf çevirici sitesine giriyoruz. Burada kaydettiğimiz fotoğrafı ekliyoruz ve burada fotoğrafı ters çevirerek, yani iç tarafını siyah, diğer tarafını beyaz yapacak şekilde oluşturuyoruz. Sonra SGV yapmak için SGV sitesine giriyoruz. Buradan masa üstünden fotoğrafımızı ekliyoruz ve burada kaydediyoruz. Kaydedilmesini bekliyoruz. Evet, birazdan kaydolacak. Evet, şimdi yükleniyor. Kaydettik. Buradan Blender'a girdik ve buradaki küpümüzü siliyoruz. Sonra üst tarafta, sol üst tarafta bulunan File'a giriyoruz. Oradan fotoğrafımızı seçiyoruz. Şimdi fotoğrafımızı seçtikten sonra X ve Y'yi, sağ altta bulunan X ve Y'yi 600 yapıyoruz. Ardından kalınlığını arttırmak için 2M yapıyoruz. Evet, burada örümceğimizi görüyorsunuz. Evet, Blender çalışmamız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.